Sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar tarot okuması yapacağım. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer özel danışmanlık almak istiyorsanız beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Numarayı tekrarlayayım. beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz. Tarot kartlarına geçmeden önce arkadaşlar sizler için bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bizlere, sizler için nasıl bir mesaj verecek sevgili ikizler. Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartımız bizlere sizler için neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler, hepsi için bakacağız sevgili ikizler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kılıç dokuzlusu, kupa dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, İmparatoriçe ve mahkeme kartı. Evet arkadaşlar, böyle endişeli, kaygılı bir zihin, her şeyi düşünen, kafasında çok fazla büyüten bir zihin görünüyor, görüyorum kartlarda. Özellikle de aşk hayatınızla ilgili sevgili ikizler. Bir şeyler ortaya çıkıyor ve ortaya çıkan sözler, olaylar her neyse canınızı epeyce sıkmış veya sıkacak. Bu dönemde hani çıkmış ise de arkadaşlar hala etkisi içerisindesiniz diyebilirim sizlere. Bir şeyler tam yolunda giderken, yani her şey çok güzel. Hem kupa dokuzlusunu verdi hem imparatoriçe kartı. Dediğim gibi ortaya çıkan bazı sözler, bazı olaylar kafanızı karıştırıyor. Hatta şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Bir şüphe içerisine girmişsiniz partnerinize karşı. Bir şeyleri düşünmek için zamana ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz. Yaşadıklarınızı doğrusuyla yanlışıyla hepsini bir muhakeme etme süreci içerisindesiniz diyor kartlarımız bizlere. Ve bu kişiye karşı yoğun duygularınız var. Dediğim gibi her şey çok güzel giderken arkadaşlar ortaya çıkan bir söz, bir olay sizi bir şüphe içerisine bırakmış ve bu şüphe, kaygı, endişe uykularınızı dahi kaçırmış arkadaşlar.
Bakalım kartlarımız İkizler Burcu için bizlere neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, değnek üçlüsü, değnek altılısı, tılsım kralı ve tılsım şövalyesi. Bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, bakın aklınızdaki bir iş fikri, bir iş arkadaşlar. Bunu hayata geçirip geçirmeme konusunda tereddütleriniz var. Bir ikilem içerisindesiniz. Hani başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım diye. Ama değnek üçlüsü diyor ki her şeyi çok iyi analiz ettiniz. Bazı şeylerde bilinçlenmeye, farkındalığa ulaştınız. Artık hazırsınız adım atmak için. Yani bir seçim yapmak durumundasınız. Zamanın geldiğini söylüyor. Ve arkadaşlar umduğunuzdan çok daha fazla başarılar ve maddi ve manevi kazançlar elde edeceksiniz. Böyle bir tebrik alma, takdir edilme durumu da yaşayacaksınız. Bu durumla ilgili bakın ikilemdesiniz ama Tılsım Kralı ve Tılsım Şövalyesini verdi arkadaşlar. Çok güzel nasipler kazanacaksınız aklınızdaki bu iş fikri ile. Kupa Şövalyesi, değnek ikilisi, kılıç beşlisi, değnek sekizlisi ve değnek şövalyesi. Arkadaşlar geçmişten duygusal olarak kopamadığınız bir kişiyle bu dönemde tekrar bir e, olaylar, gelişmeler yaşayacaksınız ve hızlı gelişmeler arkadaşlar, haberleriniz var peş peşe gelecek olan. Bakın bir kararlı olma yoluna gidiyorsunuz bu kişiye karşı ve bu kişiye duygu ve düşünceleriniz arasında bir denge kuracaksınız. Evet, bu kişiye karşı duygularınız var mı? Var. Ama bu kişiyle yaşadıklarınız her neyse arkadaşlar, kolektife niyet ediyoruz. Ee, bazı şeyler sizin kafanızı karıştırıyor. Ben tekrardan güvenebilir miyim? Bana aynısını yapar mı? Evet, duygularım var ama mantığıma ters düşen, ters düşen durumlar da var. Düşünceleri içerisindesiniz. Ama bu kişi arkadaşlar bu sefer büyük bir kararlılıkla geliyor size. O da hatalarının farkında. Kendi hayatında da bir netlik, bir denge kuruyor aslında size gelirken de. Duygu ve düşünceler arasında bu kişi de denge kurma yoluna girmiş arkadaşlar. Bakın kılıçların beşlisi merkez kart. Yani geçmişle geçmişte bir bağlantınız olmuş bu kişiyle arkadaşlar. Bakalım kartlar bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak.
Kılıç sekizlisi, Tılsım yedilisi, iki kart geldi arkadaşlar. Tılsım kraliçesi, değnek yedilisi ve kupa onlusu. Çalışan İkizler Burcu. Bakın ani bir şekilde bir oyunun içinde kendinizi bulabilirsiniz. Bazı şeylerde aslında hani ani diyorum ama şüphelenmişsiniz arkadaşlar. Böyle bir tedirgin olmuşsunuz. Hissettiğiniz e, bir şeyler var. Ve bu hisleriniz arkadaşlar biraz sizi kendinizi çıkmazı hissetmenize neden olmuş. Yani bir şeyleri artık çok fazla kafanızda büyütüyorsunuz ve kuruntu haline getiriyorsunuz diyor Kılıç sekizlisi. Siz bir kadından bir destek alacaksınız. Bu kişi veya kişilerle gireceğiniz bir mücadelede arkadaşlar. Güçlü bir kadından, bakın maddi ve manevi güçlü bir kadından bir destek alacaksınız. Bu kadın tam arkanızda duruyor arkadaşlar sizin. Yani ondan alacağınız güçle aslında bu kişileri alt edeceksiniz. Çünkü büyük bir mutluluk doyumu yaşayacaksınız sevgili ikizler. Hatta şunu da söyleyebilirim ki bir ego da yapabilirsiniz bu kişi veya kişilere karşı, bir nevi kendi gücünüzü de kanıtlayacaksınız. Aynı ortamda, iş ortamında bulunduğunuz kişi veya kişilere karşı. Arkadaşlar aklınızdaki kişi niyetten beş tane kart çekeceğim. Bakalım hangi kartlar bizlere ne söyleyecek. Asılan adam, Tılsım Prensi, Tılsım Dokuzlusu, Kılıç Yedilisi ve Kupa Sekizlisi. Arkadaşlar aklınızdaki kişi size çok net bir adım atacak büyük bir pişmanlıkla. Bakın asılan adam kart akabinde Tılsım Prensi. Büyük bir pişmanlık içerisinde yaptığı hatanın farkına varmış. Kalabalıklar içinde kendini yalnız hissediyor arkadaşlar bu kişi. Geçmişte size yaptığı haksızlıkların, hataların farkına varmış. Büyük bir pişmanlık, büyük bir bilinçlenme, farkındalığa ulaşarak sizlere sağlam bir adım atacak. Ve Tılsım dokuzlusu diyor ki bu kişide biraz ego da var arkadaşlar ve toprak grubu e, burcundan bir kişi olabilir. Boğa, Başak ve Oğlak. Hani biraz onun sahip olduğu maddi güç onda biraz ego da yapmış. Bunu çok net bir şekilde de söyleyebilirim. Ama bu kişi kalabalıklar içinde kendisini yalnız hissetmiş arkadaşlar. Siz onun hayatında yokken hani sahip olduğu gücün aslında onu mutlu etmediğinde bilincine, farkına varmış ve bu dönemde büyük bir pişmanlıkla size bir adım atacak. Yaptığı bütün hataların farkına vararak sevgili ikizler. Arkadaşlar bu okumam da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.